Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villanın tanıtımı için geldim. bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Havuzlu, gerçekten çok şık bir villa arkadaşlar. Denize yürüme mesafesinde. Siz kısa bir tanıtım videosu izleyin. O arada ben bahçeyi sulayayım. Sonrasında beraber evi gezelim. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Denize yürüme mesafesinde Altınkum Mahallesi'nde bir milyon dokuz yüz elli bin T L. dört artı bir. Girdiğimizde gördüğünüz gibi araç girişimiz ve yaya girişimiz ayrı ayrı kapılardan arkadaşlar. Güzel iki tane, hatta iki tane rahatlıkla sığar. Bir tane ama iki tane de sığdırabilirsiniz. Güzel araç parkımız var. Ön tarafta güzel bir yeşil alanımız var. İstenirse kamelya yapılabilir. Yan tarafta yine güzel bir yeşil alanımız var. Ve devamında da havuzumuz var arkadaşlar. Devamında havuzumuz var. Bu arada lazer metrenin pili bitmiş. Aslında biz arızalandı zannediyorduk. Pili bitmiş. Tekrar ölçeceğiz artık bütün villaları yine. Çünkü bir iki tane villayı ölçemedik arkadaşlar. Burada da yeşil bir alanımız var. İstenirse burası, burası çünkü mutfak burada biraz daha kapatılarak ya da artık başka bir şekilde yemek masası konulabilir ya da mutfak bu tarafa doğru uzatılabilir. Artık o size kalmış. Ön tarafta güzel bir havuzumuz var. Tahminen yirmi yirmi beş metrekare büyüklüğünde bir havuz arkadaşlar. Giriş kısmımız bir basamak yükseltilmiş. Bunun faydasını zaten anlatmıştım daha önce. Rüzgarlık yapma şansınız daha da artıyor. Villaya girdiğimizde, villaya girdiğimizde sol tarafta salonumuz, sağ tarafta da mutfağımız var. Şimdi salon kaç metrekare bakalım. Biraz küçük gibi. dört elli dokuza dört elli dokuza dört elli dört kare, dört elli dokuza dört elli dört, ortalama yirmi beş metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz, salonumuz var arkadaşlar. Gayet güzel. Artık kırk derece sıcağın altında bizim de konuşmamız zorlaşıyor. Taş kaplama yapılmış televizyon ünitesinin arkası. Yalnız havuz kadar. Havuz da normalde yirmi beş metrekare civarında düşünürsen. Doğruyu söylemişim aslında. Burada güzel bir merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Daha minimal tarzda kullanılabilecek bir ev. Öyle geniş geniş evler beklemeyin arkadaşlar. Burası yazlık bir bölge. Bu bölgelerde Olağan şeyler. üç otuz yediye üç otuz yediye üç yirmi dört büyüklüğünde de bir mutfağımız var. Mat beyaz, kulplar siyah beyaz, granit siyah, çerçeveler yine gri renk ve siyah renkte de ağırlık var. Siyah renk çok güzel yakışıyor aslında bazı yerlere. Her yer değil ama bazı yerlere siyah renk çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Bence değerlendirin. Elektriği de açmamışız. Onu da açalım. Zaten açsak da yanmıyormuş. dört artı bir. dört artı bir. Altınkum'da. Altınkum'da güzel bir villa. Güzel bir villa. Bu katta iki tane odamız var. Odalar çok geniş. Odalar çok geniş. Sağlı ve sollu. Sağdan soldan başlayalım. Hemen burayı ölçüyorum arkadaşlar. Sizin için üç metreye üç metreye üç yirmi. üç metreye üç yirmi. Güzel bir oda. Kullanışlı bir oda. Burada bir de balkon var. Küçük. Çok küçük. Ama böyle neden orası bırakıldı acaba? Kapatılsa daha da güzel olabilirmiş. Bahçe alanımız çok geniş. Banyo lavabomuz ideal. Kullanışlı bir banyo lavabo arkadaşlar. Ve yanında yanında dört elli yediye dört elli yedi. Gerçekten inanılmaz. dört elli yediye dört elli yedi bulduk. Dilek tutun arkadaşlar. Dilek tutun. Güzel bir oda boyutu. Burada da böyle bir balkonumuz var. Bu balkon diğerinden biraz daha uzun ve geniş. Gayet kullanışlı. Hemen karşı tarafında da bir villa tanıtmıştık bu arada. bir milyon üç yüz yetmiş bin liraydı. Hatırlıyor, yanlış hatırlamıyorsam. Orası da full eşyalıydı arkadaşlar. Ve en üst katta ne var? İki tane daha odamız var. Toplamda dört tane oda olduğunu söylemiştik. Çıktığımızda sol tarafta bir odamız daha var. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız mevcut. Burası da sıcak. üç otuz ikiye üç yirmi üç arkadaşlar. Kare denilebilir. Burada ortak kullanım çıkışımız var terasa. Bir de odadan çıkış var. Burası da banyo lavabo.
Ve yanında bir oda daha var. Bu oda üç yirmi sekize üç yirmi sekize üç yirmi bir kare bir oda arkadaşlar burası da. Kare bir oda. Ve terasımız. Teras güzel. Teras çok güzel. Seramik seçimi çok iyi. Çok güzel bir terasımız var arkadaşlar. Burada depomuz var. Güzel, geniş bir depo. Aslında bence bahçeli evlerde teras katında depo olması biraz daha e, garipsiyorum arkadaşlar. Sonuçta bir e, bahçe mobilyasını, bahçe malzemesini çıkıp buraya bırakamazsınız. Şimdi şurayı da gösterir misin Hakan? Bak şurada mavi evler var ya, orayı göstermiştik biz. Orayı tanıtmıştık. Orada da eşyalı, otoparklı güzel bir villa var arkadaşlar. İki tane hatta. Gezdik, gördük. Gezelim görelim programının daha sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir villa. Konum olarak güzel. Daha minimal tarzda yaşayabileceğiniz bir ev. Bahçesi çok güzel. Salon ideal bir boyutta. Odalar çok güzel. Gerçekten alttaki odaların boyutları çok güzel arkadaşlar. Konum harika. bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Artık e, yorum kısmında da bekliyorum yorumlarınızı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumları eksik etmezseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.